Herkese güzel bir çarşamba gününden iyi akşamlar efendim. Az önce çok kıymetli isimlerle çok özel bir röportaj gerçekleştirdim. Bugün Her Şey Bedava isimli oyunu izleyeceğim. İlyas İlbey, Yasemin Yalçın ve çok kıymetli ekibiyle birlikte eminim mükemmel bir oyun izleyeceğim. Çok heyecanlıyım. Öncelikle İlyas abi, ben sizin Kenter Tiyatrosu'nda da çalıştığınızı biliyorum. Hatta orada sahne tek- teknisyeni olarak başlamışsınız galiba.
Nereden öğrendin bunu sen?
Ben sizin birkaç röportajınızı okudum ve izledim.
Evet.
Ee, sonra konservatuvara gittiğinizi söylüyorsunuz. Yani acaba oradan etkilenip bu şekilde konservatuvara gitmiş olabilir misiniz?
Evet. Hayır. Tam tersi, ben tiyatrocu olmak istedim ama benim yaşadığım, doğup büyüdüğüm yörede bu imkanlar yoktu. Yani düşünün, Kastamonu'da bir dağ köyünde elinde sopa çobanlık yapan bir adam, yani tiyatro hevesi, yedi yaşında düşmüş işine.
Hı hı.
E, ben İstanbul'a aslında askerden sonra tiyatrocu olmak için geldim. Yani oyuncu olmak için geldim.
Hı hı. Hı hı.
Fakat kimse kimsenin elinden tutup oyuncu yapmıyor.
Hı hı.
Sonra düşündüm, ne yapabilirim, ne edebilirim? Tiyatronun teknisyene de ihtiyacı var, yer göstericiye de ihtiyacı var, sahne süpürene de, teknisyene de ihtiyacı var. Ben dedim ki teknisyenlikle başlayayım bu işe ve üçüncü sınıf tiyatrolarda ismini vermeyeyim şimdi, gerçi profesyonel rahmetli de oldu. O tiyatrolarda sahne teknisyeni olarak başladım. Sonra sahne teknisyenliğini o kadar iyi yapıyordum ki yani kendi çapımda.
Hı hı.
Ee, işte de bunu yavaş yavaş kullanmaya başladım. Yani bir tane rol verirseniz kalırım falan gibi. Oradan başka bir tiyatro beni kaptı aldı. En sonunda çok başarılıydım o işte. Yolum Kenterlere kadar gitti. Kenterlere girdiğim zaman da işimi dört dörtlük on numara yapıyordum. Böyle çektim hocayı, dedim ben oyuncu olmak istiyorum.
Hı hı.
Aslında amacım bu. E, o da konservatuvarda hocaydı zaten.
Hı hı.
Hem ufak tefek rollerle başladım orada hem de aynı zamanda konservatuvarı okudum. Esas amacıma o zaman ulaştım. Ama bu şu, yani tiyatroya teknisyenlikle başlama nedenim oyunculuk aşkıydı. Ama kimse seni tutup elinden bir yere getirmiyor. Kendi kendini nereye kadar taşırsın? Hatta bir büyüğüm bana işte İzmit'ten çıktım İstanbul'a, ya sana çok perde açıp kapattırlar, sen bu hevesle fazla yaşamazsın falan demişti ama öyle olmadı. Ee, teknisyenlikle evet öyle başladı.
Ve Müşfik Kenter, Yıldız Kenter gibi. Onlardan bizzat böyle eğitim alma gibi bir şey. Çünkü çoğu kişi öyle anlatıyor.
Tabii tabii. Tabii şöyle, e, yani zaten bana şimdi piyasada Müşfik Kenter'in oğlu diye hitap edilir. Yani o kadar yakındık biz.
Hı hı.
E, Müşfik Hoca ile bizim aynı sahnede e, oynama dışında Ben onun bütün oyunlarında asistanlığını da yaptım aynı zamanda. Yani e, Orhan Veli, Savunma, Kahramanlar, Soytarılar, Van Gogh, bunlar tek kişilik oyunları. Bu tek kişilik oyunları biz gece saat birde başlardık hocayla provaya, herkes gittikten sonra.
Hı hı.
Sabah saat altıya yediye kadar ikimiz birlikte çalışırdık, çalışırdık. yedi, yedi buçukta bitirirdik. Hoca okula giderdi, ben de okula giderdim. Yıldız Hanım'la da öyle. Yıldız Hanım'ın da aynı zamanda asistanıydım. Ama ben okurken e, İstanbul Üniversitesi Devlet Konservatuvarı'ndaydım. Müşfik Hoca Mimar Sinan Üniversitesi'nde Devlet Konservatuvarı'nda hocaydı.
Hı hı.
E, gene tiyatroda bir, bir şey yaşandı, tatsızlık yani. Müşfik Hoca'nın bir yerde turnesi vardı. Aynı anda Yıldız Hanım'ın da bir yerde turnesi vardı. Yıldız Hanım istiyordu İlyas benden gelecek. Müşfik Hoca istiyordu hayır benden gelecek. Ama ben biliyordum ki Müşfik Hoca'nın işi çok daha zor ve ağır. Bir de yanında kimse yok.
Hı hı.
Yıldız Hanım gittiği zaman beş altı kişi zaten gidiyordu. E, hoca ben sizi yapamazdı. Ben orada tercihimi hocadan yana kullandıktan sonra e, okulda da işler biraz değişti. Sonra Müşfik Hoca bana dedi ki bu şimdi sana okulda takar, rahat edemezsin. <laughs> Bizim okula gel, yatay geçiş yap dedi ve ben Mimar Sinan'a sonradan geçtim.
Hı hı. Yani tiyatro çok keyifli. Yani oynamak, yani aynı zamanda siz yönetiyorsunuz galiba bu oyunda da.
Evet, keyifli. Evet, yönetiyorum.
Ee, ama e, şey,
Yazıyorum da.
hmm, ama bir şey söylemiştiniz bir röportajınızda.
Evet.
Yani bu mesela bir yeni bir bina yapılmış ve o binanın masrafının hiçbir zaman yani böyle kapalı gişe oynansa bile çıkmayacağını söylemişsiniz. Aynı zamanda yani e, bu e, sanat ülkemizde çok fazla değer görmüyor mu?
Evet, evet.
Bu bunu mu gösteriyor?
E şöyle görmüyor. Nitekim de o binadan çıktık. Yani bu sene sonunda çıkıyoruz. Yani siz şimdi e, tiyatro yapmak istiyorsunuz, iş yapmak istiyorsunuz, işinizi sahne üzerinde yapacaksınız.
Hı hı.
E, sahne yok, bir yer kiralıyorsunuz, varınızı yoğunuzu harcıyorsunuz, şey yapıyorsunuz. Ama sonuçta dört yüz koltuğun getireceği gelir belli. Ve binanın yükümlülüğü ayrı. Oranın kirası, çalışanları, gişecisi, S S K'sı. E bir oyunda en az on tane personel gişeden tutun, e, kapıdan yer göstericiye kadar istihdam ediyorsunuz.
Hı hı.
Ve tiyatro sezonu iki ay, üç ay devam ediyor. İşte deprem oluyor, bir ay kapalısın. Pandemi var, bir sene kapalısın. Bu şartlarda ama o taksimetre durmuyor. O ödemeler, kiralar, çalışanlar devam ediyor.
Hı hı.
E, tiyatrodan gelen parayla orayı döndürmek zor. Gerçekten zordu. Çünkü hesap ortada. Yani tiyatronun yani yüzde yetmişini salona, otuzunu salona çıkarsınız, yirmi beşini prodüksiyona çıkarsınız, on yirmi arası vergiye çıkarsınız, kalanı reklamasyon, oyuncular vesaire.
Hı hı.
Tiyatrodan para kazanılmaz. Tiyatro heves işidir.
Hı hı.
Ama biz e, çok şükür kazanıyoruz da, yapıyoruz da, çapımızda dönüyoruz yani.
Türk halkı sizi Yasemince, Yasemince ile birlikte böyle daha yakından tanıdı. Yani Yasemince de çok büyük bir efsane bence. Ve hala nesiller boyunca da izleniyor.
Evet.
Yani ben de severek izliyorum.
Evet.
Ama mesela oradaki her bir harekete, her bir söze istemsizce insanlar gülebiliyorken bence şu anda şaka anlayışı biraz daha değişti.
Çok değişti.
Yani ben bile yani bir genç olarak bazı şeyleri anlayamıyorum. Yani gülemiyorum şakalara. Sizce ne değişti?
Şu anda değil mi?
Evet.
Bence şu değişti. Türkiye'de mizah anlayışı değişti. Bunu da mizahçılar değiştirdi.
Hı hı.
Ee, bizim böyle son dönemlerimize doğru öyle mizahçılar geldi ki Türkiye'de yani popüler olan, iş yapan, hala da iş yapan, şu anda da önder olan birçok mizahçıya baktığınız zaman televizyonda, gazetede, orada burada bir röportaj yaptığı zaman sizinle benim gibi bir şey söyler, ha ha gülmeye başlar. Bu sizi gülmeye şartlandırır.
Hı hı.
O kendi güldüğünü size empoze etmeye çalışır. Budur. Niye gülüyorsunuz?
Sertaç hocam.
Ne diyor?
Hocam Sertaç'ı anlattınız şu an.
Aynen Cenk'i anlattınız hocam.
Kendi şakasına gülüp bizi güldürmeye çalışıyor hocam.
Tebrik ediyorum.
Neyse.
Ee, şey de değişti. Yani komedi aslında komedi çok ciddi bir iştir. Ee, o ciddiyetten zaten uzaklaştık.
Hı hı.
Ee, onun başka bir adı var bizde. Yani onu da söylemeyeyim artık yani şeye doğru. Ee, ciddiyetinden de uzaklaştı. Mizah anlayışı da değişti. Ama bu seyircide de değişti, yapanda da değişti. Belki de o tarz mizah yapanlar seyircinin algısını da değiştirdi. Bilemiyorum ben.
Peki Yasemince'yi mesela biz tekrar ekranlarda görebilecek miyiz? Olur mu böyle?
Ee, eğer lafımızı, sözümüzü söylememize izin verirlerse, altı boş olmazsa, demin bahsettiğim mizah tarzı olmazsa her zaman yaparız. Ama biz şimdi Yasemince'yi yaptığımız zaman özgürdük. Sanatçı muhalif olmak zorunda ve Yasemince'nin bütün karakterlerine baktığınız zaman hepsinin altında e, bir ana fikir yatar. Bir derdi vardır, onu anlatır. Yani sürahiden çeken e, gelin kaynana ülkenin bir gerçeği.
Hı hı.
E, itilmiş kakılmış Türkiye'de kadına şiddetin bir gerçeği. Yani bu e, yani var ve biz bunlara ilk dikkat çektiğimizde Türkiye'de kadına şiddet vardı ama bilinmiyordu.
Evet, ama çok fazla şiddet var.
Daha sonra işte mor
Hı hı.
Farkındalık yok.
yoktu. Mor Çatı Kadın Dernekleri kuruldu. Dayanışma Dernek kadın hakları getirildi vesaire vesaire vesaire. Şimdi artık biliniyor. E biz o dönemde kadına şiddete dikkat çekmek için yaptık aslında onu. E benim oynadığım karakter de çok kötü bir karakterdi. Yani rahmetli Cenk abi de, de yazmıştı rahmetlinin son yazısı. Bu kadar kötü oynayıp bu kadar sevilmek nasıl oluyor ben anlayamadım diye. E, kötü bir karakter oynadım ama halka sevdirdim sonuçta.
Hı hı.
E, yani şey, evet, evet yani Ee, şunu söyleyeyim, aynı özgürlüğü bulabilirseniz, özgür olursanız mizahı her zaman yaparsınız.
Cenk Koray mı yazmıştı hocam? Cenk Koray.
Ekranda da, sahnede de, ekranı açığız biz yani. Ekranda da yaparız ama e, kendimizi de yani şaklaban durumuna düşürmemek kaydıyla.
Ee, bu e, şu anda sahneleyeceğiniz tiyatro oyununda Her Şey Bedava'da aslında yıllar önce yine sahnelemişsiniz. Tiyatronuz ilk kurulduğunda ilk sahnelediğiniz oyunmuş.
E, şöyle, bu Daryafo'nun bir oyunu. Biz bunu rahmetli Oğuz Aral'la çalıştık önce.
Hı hı.
E, bu Bakırköy Belediye Tiyatroları'nın ilk oyunudur aslında. Resmi ilk oyunudur. Yasemin Hanım da ben de Bakırköy Belediye Tiyatroları'nın o zaman daha kadrolaşmamıştı.
Hı hı.
Yövmiyeliydi oyuncular. İlk oyuncularıyız. Bu oyunla birlikte kuruldu. Daha sonra biz kendi tiyatromuzu kurduk. Ayrıldıktan sonra, sezonu bitirdikten sonra. Gene ben bu oyunla Anadolu'yu dolaştım. Kendi tiyatromun da ilk oyunudur.
Hı hı.
Ee, ama şu anda o kadar güncel ki, o kadar günümüzü anlatıyor. Bunu izlediğinizde zaten daha iyi görürsünüz.
Hı hı.
Ee, biraz da kalem oynattık, biraz farklılaştırdık. Günümüze de biraz uyarladık. Ee, yeniden oynuyoruz şu an.
Çok teşekkür ederim.
Ve
Ee, Sertaç abi, ben sizinle ilgili biraz araştırma yaptım ve orada da <laughs> ya çok fazla e, sinema filmi ve televizyon dizisiyle ilgili şeyler gördüm.
Eyvah falan diyor.
Evet.
Yani tiyatrodan çok acaba kamera önünde olmayı mı tercih ediyorsunuz?
Kamera önünü seviyorum. Kesinlikle seviyorum. Ama tiyatronun yeri bambaşka. Aldığımız eğitim de bunun üzerine zaten.
Hı hı.
Ee, ben çok şanslıyım bu konuda. Hep ustalarla çalışma fırsatı yakaladım.
Hı hı.
Ee, değerli hocalarımdan önce de Ferhan Şensoy'un ekibindeydim, orta oyunculardaydım.
Hı.
Ee, çok büyük tecrübeler edindim. Tabii ki kariyerimizde sinemanın ve dizinin yeri de ayrı. Ee, ama önceliğimiz hocalarımızla tiyatrodur. Bu şekilde devam edeceğiz.
Hı hı. Ee, peki şimdi günümüzde birçok yani böyle ünlenip bir şekilde hani gelip sonra dizilerde, bu tiyatrolarda vesaire rol alanlar oluyor ya.
Evet.
Onlar ve gerçekten bu işin eğitimini almış olanlar arasında çok bariz farklar oluyor. Bunlar neler peki?
Şimdi orada başka parametreler var. Ee, aslında özel tiyatro yapımcılarından teklif bu arkadaşlarımıza gidiyor daha çok. Çünkü e, televizyonda tanındığı için bu bir şekilde gişeye yansıyacak diye düşünülüyor.
Hı hı.
Ee, çok kaliteli oyunlar çıkıyor mu? Genele baktığımızda maalesef çıkmıyor.
Hı
Ama bu kadrolarla sadece televizyon oyunculuğu yapan oyuncularla kurulan kadrolarda e, tabii ki güzel işler çıkıp devam edenler oluyor.
hı.
Ee, aynı kefeye koymak gerekir mi? Ee, böyle bir yapının içinde olduğum için söylüyorum. Tabii ki bambaşka kulvarlar. Biz burada çok daha üst düzey, e, bu işin hakkını vererek hocalarımızın bize ışık tutmasıyla yol alıyoruz.
Evet. Hı hı. Az önce de söylediğiniz birçok değerli isim ve büyük ustalarla çalışma imkanınız olmuş.
Evet.
Peki onlarla beraber aynı oyunda rol almak ya da aynı dizide rol almak e, size neler kattı oyunculuğunuza?
Evet.
Hepsi bir okul, gerçekten okul, her saniyesi. Hala da o okula devam <laughs> ediyoruz.
Hı hı.
Siz gelmeden önce de bir şeyler öğrenmeye devam ettik yani. Hani böyle bir şey. Hoca, hocalarımız <laughs> bize e, çok güzel şeyler katmaya devam ediyor.
Estağfurullah.
Burada tabii ki bizlerin de açık olması önemli yani. Bu isimlerle çalışırken bunun değerini bilmek, e, her saniyesinden faydalanmak e, ve kendimize bir şeyler katmak çok önemli bir misyon.
Hı hı. Hı hı.
Bu işte öğrenmenin sonu yoktur. Ben hala yani Sertaç'tan da öğreniyorum, Cenk'ten de öğreniyorum.
Evet.
Hepimiz öğreniyoruz.
Hı hı.
İş o kadar açıktır ki, yani ufku o kadar geniştir ki mükemmeliyeti bir türlü yakalayamazsın. Sürekli öğrenerek geçecek hayatımız.
Cenk'ten biraz daha az öğreniyoruz ama. <laughs>
Cenk abi, ben de sizi annem de söyledi gerçi de yedi numarada tanımıştım. Zaten e, annemin vesilesiyle aslında izlemeye başladım orada. E, sonra İstanbul Üniversitesi Devlet Konservatuvarı'nda eğitim aldığınızı gördüm. E, günümüzde de ama çoğunlukla ya böyle sanatı meslek olarak tercih edilmezmiş gibi geliyor ya. Zaten günümüzde de genelde sayısal, bu tıp, mühendislik falan onlara yönlendiriliyorlar. Peki siz hep küçüklüğünüzden beri sanatla mı ilgilenmek istiyordunuz? Onunla ilgili bir meslek yapmak.
Benim çok küçük yaştan beri bir hayalimdi. İlkokul beşinci sınıfta bile ben bir şeyler yazıyordum, çiziyordum.
Hı hı.
Bir grup kuruyordum, beraber oyunlar oynamaya çalışıyorduk arkadaşlarla.
Hı hı.
Ee, hazırlıkta, orta birde, orta ikide bu sevda, bu tutku devam etti. Hatta işte o dönem okullarda tiyatro kolu vardı. Tiyatro koluna katılıyorduk. İşte bir hoca dışarıdan gelirse bizi çalıştırıyordu.
Hı hı.
Sezon sonunda bir oyun hazırlıyorduk. E, o yüzden e, çok seviyordum. Hatta dönem arkadaşım Engin Epileri. Orta sonda e, o da benim sayemde başladı oyunculuğa.
Hı hı.
Meşhur hikayesi odur. Sonrasında biz e, yaklaşık iki yıl boyunca çok ciddi konuştuk, tartıştık, düşündük. Ve sonunda oyuncu olmaya karar verdik. Başka bir bölüme gitmeyi çok doğru bulmadık.
Hı hı.
Evet, böyle biraz ön yargı var. Zaman zaman e, herhangi bir genç kız, genç bir erkek ailesine gidip oyuncu olmak istiyorum deyince, evladım ben sana oyunculuk yapma demiyorum ama önce başka bir üniversitenin bölümünü bitir, sonra oyunculuk yap diyorlar.
Hı hı.
Ama aslında konservatuvarda resmi bir üniversite bölümü ve e, oyunculuk da çok ciddi ve çok saygın bir meslek.
Hı hı. Hı hı.
Yani e, yüzyıllar öncesine dayanan bir kültür var. Hatta en köklü, en eski, en tarihi meslekte diyebilirim.
Hı hı.
İnsanlık var olduğu günden bugüne kadar devam etmiş. O yüzden e, benim hikayem de o lise döneminden sonra e, devam etti. Konservatuvar yetenek sınavına girip e, kazanma şansına sahip olunca e, kendimce yıllardır bir şeyler yapmaya çalışıyorum.
Hı hı. Ama ülkemizde maalesef sanata çok değer verilmiyor. Bazen zorlayıcı olmuyor mu meslek olarak yapmak?
E, tabii ki zor tarafları çok var.
Ama ben hep güzel taraflarını görmeyi tercih ediyorum. Çünkü her mesleğin çok zor tarafları var. Sadece e, bizim e, mesleğimiz hani tiyatro olması, çok e, herkese göre yorum yapılabiliyor olması, e, belli bir çalışma düzeninin aslında dolaylı yoldan olmaması, normal bir iş gibi olmaması e, birçok zor e, şey yaratıyor ama ben çok sevdiğim için, çok aşık olduğum için bu mesleğe bana hiç zor gelmiyor.
Hı hı. Hı hı.
E, fakat e, çok isterdim ki çok daha kültürümüze sahip çıkalım ülkemizde. Çok isterdim ki tiyatrolarımız çok daha fazla seyirciyle dolsun taşsın.
Hı hı.
Ya da en azından hani tiyatroyu gerçekten gönül veren hocaların, oyuncuların, gerçekten hak edenlerin sahneleri e, dolsun taşsın, seyirci onları takdir etsin, daha çok tanıtım yapılsın, daha iyi kazanma şansına sahip olsun oyuncular.
Hı hı.
E, bunu çok isterim. Bunlar tabii ki çok ciddi zorluk.
Hem kamera karşısında hem de şu an tiyatro sahnesinde e, yer alıyorsunuz. Peki tiyatro mu yoksa e, bu diziler veya filmler mi?
Ben mesleği aslında hiç ayırmıyorum. Yani e, hepsi oyunculukla ilgili konular ama tabii ustaların tabiriyle e, bu işin er meydanı herhalde sahne, tiyatro sahnesi.
Hı hı.
Eğitim de orada başlıyor.
Hı hı.
Yani oyunculukla ilgili böyle e, ağzınızı açmaya başladığınız yer bir tiyatro sahnesi oluyor.
Hı hı.
Ve e, herhalde hayatımız boyunca <laughs> hocamızın dediği gibi hep oradan da öğrenmeye devam ediyoruz. O yüzden e, ben tiyatro sahnesini, tiyatroyu e, tabii ki e, çok daha fazla seviyorum.
Hı hı. Çok teşekkür ederim. Şimdi benim bir kanalım var. Annem de bahsetti Bilge ile Adım Adım Cumhuriyet adında. O yüzden birkaç tane Cumhuriyet'le ilgili soru sormak istiyorum size.
Hocam buyurun.
İzninizle.
Evet.
<laughs> Öncelikle Cumhuriyeti nasıl tanımlarsınız? Sizin için ne demek?
Çok e, geniş bir soru değil mi? Tek cümleyle mi özetleyelim?
Yani işte sizin için ne demek? Ne ifade ediyor Cumhuriyet? Yani bir cümleyle olabilir.
Bir cümleyle ne diyebilirim? Yani şu anda o kadar bir de tam hassas ve bu konuda yaralı olduğumuz öyle bir dönemde sordunuz ki e, bu soruyu çok geniş cevaplamak geliyor insanın içinden. Ama Cumhuriyet e, bir, bir, bir özgürlüktür.
Hı hı. Hı hı.
Emanet bir rejimdir. İlelebet yaşatılması gereken bir rejimdir. Bize bir armağandır diyeyim. Başka ne diyebilirim?
Peki yaşatmak için ne yapmamız lazım?
Yani o kadar. E, biz elimizden geleni yapıyoruz. Birlik olmak lazım.
Hı hı. Peki bir asırlık Cumhuriyetimizde birçok devrim yapıldı. Peki en çok hangisi sizi derinden etkiliyor?
Mesela
Mesela işte yapılan devrimler. Birçok yenilik yapıldı.
son dönemde yap.
Hayır, Cumhuriyet'in başlarında kurulduğunda Atatürk tarafından.
Atatürk devrimlerini kastediyorum.
Buyurun söyleyeyim, biraz da siz konuşun.
Konuşalım mı hocam? E, ben Cumhuriyet'le ilgili şunu söylemek isterim. E, Cumhuriyet aslında kendi ülkende özgürce yaşayabilmek demek.
Hı hı.
Gerçekten kendini e, istediğin gibi ifade edebilmek demek. E, Cumhuriyet döneminin devrimleriyle ilgili eğer konuşmak gerekirse, ben en önemli devrimlerden birisinin hani e, aslında eğitimle ilgili olduğunu düşünüyorum.
Hı hı.
Yani Latin alfabesine geçişin e, çok önemli olduğunu düşünüyorum.
Aslında hepsi başlı başına bir devrim.
Yani hepsi öyle de hani
Yani hepsi
Evet.
söylendiği için eğitim
başlı başına devrim.
Tabii ki evet.
Yani harf devrimini e, tamam yaptı. Çok büyük bir atılım.
Hı hı.
E şapka devrimi de öyle yani sonuçta.
Evet.
tabii ki. Ama bir tanesini söylemek gerekirse ben eğitimin en çok ülkede şu an ihtiyaç olduğunu düşünüyorum.
E o da
Hı hı.
O yüzden altını çizmek istedim.
hafta harf devrimi.
Cumhuriyet medeniyettir, ilimdir, bilimdir.
Hı hı.
Ee, bizler de sanatçılar olarak hocalarımızın öncülüğünde e, bunu aktarmak için görevli insanlarız. E, mümkün olduğunca bizlere sunulan imkanlar doğrultusunda bunu da her zaman yapmaya devam edeceğiz.
Hı hı.
Teşekkür ediyoruz sana.
Ben teşekkür ederim kıymetli zamanınızı ayırdığınız için.
O zaman ben sana çok kısa bir şey söyleyeyim. Bu oyunu izleyeceksin şimdi.
Evet.
Bu oyunun finalinde bir iki laf var.
Hı hı.
Yasemin Hanım'ın söylediği. En finalde.
Hı hı.
Biz en son bu oyunu Hatay'da oynadığımızda e, meclis binasında oynadık.
Hı hı.
Yasemin Hanım o oyunda o final laflarını ederken hüngür hüngür ağlıyordu sahnede. Arkada da ağlıyordu. Sorduğumuzda neden? Çünkü çok değişik. Atatürk'ü gördüm orada beni izliyordu dedi.
Hı
Ve şimdi o bina maalesef depremde yıkıldı.
Tarihi meclis, evet, meclis bina, binası şu an yok.
hı. Maalesef.
Şimdi bunun için söyledim. Oyunu izlediğinde finalde o cümleleri Yasemin ablanın Hatay'da karşısında Atatürk'e söylediğini bilsin. Acaba ne gibi laflar etmiş orada, neden duygulanmış, neden ağlamış, orada daha iyi anlar.